Yarısı 40 TL olan paramın 4'te 3'ü kaç TL'dir? Şimdi parasının yarısı 40 TL'ymiş arkadaşlar. Bakın bu onun parası olsun. Yarısı dediği için biz ne yapıyorduk? Ortadan ikiye bölüyorduk değil mi? Parasını ortadan ikiye bölmüş. Bunun yarısı 40 TL demiş. Şimdi biz de diyeceğiz ki bir şeyin yarısı ne kadarsa diğer yarısı da o kadardır demiştik. Demek ki parasının tamamı ne kadar? 40 40 daha ya da 40 ile 2'yi çarparak da bulabilirsiniz. 80 TL. Şimdi parası 80 TL ise bunun 4'te 3'ü ne kadardır? Yani bu sefer de ne yapmış arkadaşlar? Paydam 4 bakın. Parasını 4 eş parçaya bölmüş. 1, 2, 3, 4. Gerçekten de 80'i 4'e bölelim biz de. 8'in içine 4 2 kez var. 4 kere 2 8. 0'ın içine 4 yok. Bakın 4 taneden 3'ünü sordu bana. Biz şu an birim kesir kadarını bulduk. Burası 20. Burası da 20. Burası da 20. Burası da 20. 4 taneden 3'ü şurası bakın. 20, 20, 20. Yani 3 tane 20. 20 ile 3'ü çarpacağım. Ve 4'te 3'ü 60 TL'ymiş diyeceğiz.